Mücadeleye devam mı? Yola devam mı?
Biz kesinlikle böyle bir şey kabul etmiyoruz.
Fakat Batı Trakya Türklerinin gözle görülür en büyük sorunları Cunta'dan sonra 1981 sonrasında başlamıştır.
Yunanistan yönetimi Batı Trakya adının dahi kullanılmasına dayanamıyor. Türk dernekleri benzer uygulamalara daha önce de defalarca maruz kaldı.
Bizim Lozan'a yaklaşımımız, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Lozan'a yaklaşımı ve Lozan'dan anladığıyla Yunanistan hükümetinin, Yunanistan devletinin anladığı şey aynı değil.
Bizim burada reflekslerimizin ne kadar güçlü olduğu ve ne kadar bu mücadele yolunda inanarak hareket ettiğimizi ortaya çıkardı. Bu dayatmayla, bu siyasi provokasyonla bizim aramıza gelemez.
Şimdi Edirne ilinin sınırında bulunan Meriç Nehri'nden Rodop Dağları'na, Rodop Dağları'nın sırtından Karasu Nehri'ne, Karasu Nehri'nden yine Ege Denizi'ne. İşte burası Batı Trakya dediğimiz yer. 100 yılı aşkın süredir bu topraklarda sınırın ötesinde ama gönlümüz içinde yaşayan bir halk var. Batı Trakya Türkleri, azınlık Türk Müslümanları. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından sürecin nihayetinde Yunanistan'a bırakılan ama köklerinden hiç kopmayan insanlar. Onların yaşadıklarını, iki ülke arasındaki ilişkilerin üzerlerine gölgesini, bugün geldiğimiz noktayı, özellikle son dönemde karşılaştıkları ihlalleri ve Yunan hükümetinin tuhaf ihlallerini bizzat kendi ağızlarından dinleyeceğiz.
Arifeten sensin. Arifeten sensin. Hadi hadi, hiç konuşma, hiç konuşma. Sen silah yapmaya geldin. Vicdan yok mu sende? Vicdan yok mu? Utanmazsın. Utanmazsın. Ne almazsın? Kime tapıyorsun ya?
Oradaki azınlık medrese-i hayriyesi logosundan azınlık kelimesi kaldırılarak Müslüman Medrese-i Hayriyesi olmuştur. Neden? Çünkü azınlık deyince hemen peşinden izahı zaruri kılan bir anlam çıkıyor. Kimin azınlığı? Hangi azınlık? Bunu ortadan yok etmek. Batrakya'da Lozan'a göre sadece Müslüman terimi kullanılmıştır. Müslüman Medrese Hayriyesi diye getirilmiştir. Ancak bu yeni bir sürecin de dinamit taşıdır.
Biz o dönem Lozan'da bir unsur olarak Batı Trakya'nın bize ait olduğunu ve Lozan'ın bu çerçeveden değerlendirilmesi gerektiğini ileri sürdüğümüzde karşı taraftan hayır, burası Neoli Anlaşması ve mütakiben oradaki referandumla birlikte o bölgenin Yunanistan devletine bırakılmasından dolayı Batı Trakya zaten bizim elimizdedir. Dolayısıyla bu zaviyeden anlaşmayı yapacağız. Bölgenin bütün sınırları tamamen belirleniyor ve Batı Trakya bölgesi Yunanistan'a bırakılıyor.
Azınlık ne? Yani çünkü herkes bu kelimeyi kullanıyor ama nedir bu azınlık meselesi diye. Eski Avrupa Konseyi Ulusal Azınlıklar Komiseri Max van der Stoel'un meşhur bir tanımı var. I know a minority when I see one. Bir azınlığı gördüğüm zaman o benim için var demektir.
Bizim bilebildiğimiz kadarıyla dünyada tek resmi azınlık.
Azınlık olarak bırakıldığımız günden beri asimilasyonla karşı karşıyayız. Kültürümüz ve onu oluşturan değerler, dinamikler yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Yunan devleti Batı Trakya Türk azınlığının kimliğini koruma altına alan Lozan Antlaşması'na attığı imzanın mürekkebi kurumadan bizi asimile etme politikaları gütmüştür.
Bizi burada Batı Trakya Müslüman Türk azınlığını ayakta tutan dilimiz ve de dinimizdir.
Yunanistan'ın gelip iddia ettiği nokta şu: Batı Trakya'da Müslüman azınlık var. Peki Müslüman azınlık da soyu yok mu bunun yani? Nereden geldi bu? Nasıl bir Müslüman azınlık? İşte efendim Lozan'da bahsedilmemiş. Eyvallah, ama Lozan'da, İstanbul'da da Rum azınlığı diye bir azınlıktan bahsetmiyor. O zaman İstanbul içinde Rum azınlığı yoktur diye bir söylemi geliştirmek lazım.
Yunanistan 1955'te vatandaşlık yasasında yaptığı, 19. maddede yaptığı bir değişiklikle Yunan soyundan gelmeyen Yunan vatandaşlarının Yunanistan'dan ayrılmaları halinde vatandaşlıktan çıkarılabileceğine ilişkin bir düzenleme getiriyor. Tabii bu düzenleme bugünün dünyası itibariyle ilk bakışta hukuka aykırı bir düzenleme. Toplamda yaklaşık 60 bin tane azınlık mensubu kimsenin, Batı Trakya azınlığına mensup kimsenin vatandaşlıktan çıkarıldığını görüyoruz.
Batı Trakya'da göçün yanı sıra Batı Trakya'ya da yaşanan bir göç söz konusudur. Bu da aslında bunun temel amacı Batı Trakya'daki Türk nüfusunu çoğunluk olarak bulunmasını engellemek ve Batı Trakya'da özellikle siyasi otoritenin Türklerden değil de Yunanlılardan olmasını sağlamak amacıyla gerçekleşmiştir. 1923'te mübadele sözleşmesinden sonra normal şartlarda mübadillerin Batı Trakya bölgesine yerleştirilmemesi gerekirken Yunanistan'a göç eden mübadilleri Batı Trakya bölgesine yerleştirmişlerdir. Bunlar da zamanla bölgede çeşitli huzursuzluklara sebep olarak yine mülk sahiplerinin, aslında yerli halkın, Batı Trakya Türklerinin Batı Trakya'dan kaçışını hızlandırmıştır. Bir başka göçse eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden Batı Trakya'ya göç ettirilen Pontus Rumlarının Batı Trakya bölgesine yerleştirilmesi ki yine Batı Trakya Türklerinin toprakları istimlak edilmiştir, vakıf malları istimlak edilmiştir ki bu göç eden insanlara konutlar, işte tarla gibi çeşitli çalışabilecek saha açmak için Batı Trakya'daki nüfusun %80'i neredeyse %80'i Türkken şu anda 3 ilde nüfusun %35'i Türk.
Burada ekonomik bir darboğazlık söz konusu olduğu için Batı Trakya Türk halkı ve özellikle de Batı Trakya Türk gençleri göç etmek zorunda kalıyorlar bu topraklardan. Bu da buradaki Batı Trakya'daki demografik yapıya ciddi zarar veriyor.
Bütün bu sistematik politikanın altında yatan buradan, bu topraklardan bir Türk kimliğinin silinmesi.
Temel itibariyle Lozan, Batı Trakya'daki Müslüman azınlıkların ve Türkiye'deki Müslüman olmayan Türklerin statüsünü belirleyen, bunların siyasal ve medeni hakları ile ilgili çeşitli düzenlemeler içeren ve bizim de iç hukukumuzda kabul edilmiş, halen dahi yürürlükte olan bir anlaşma. Bir taraftan Türkiye'deki Müslüman olmayan Türkleri ve buradaki azınlıkları koruyan bir kategori. Diğer taraftan da yine Yunanistan'da ve Müslüman olan azınlıkları koruyan bir kategori. Buradaki tanımın bir ırk tanımı üzerinden değil de veya bir etnik kimlik üzerinden değil de bir dini kimlik üzerinden yapılması yönünde bir karar veriliyor. Ve buna istinaden de tüm sözleşme sistematiği bu anlayış üzerine kurulmuş. En son 45. maddesi şöyle diyor Lozan'ın. İşbu kesim hükümleriyle Türkiye'nin Müslüman olmayan azınlıkları için tanınan haklar Yunanistan tarafından da kendi topraklarında bulunan Müslüman azınlığa tanınmıştır. Esasen bu burada yer almasa bile bizim bunun bir uluslararası anlaşma olmasından hareketle çıkarabileceğimiz mütekabiliyet dediğimiz ilkenin yer bulduğu hükümdür bu. Yani ben bir ülkedeki bir azınlığa bir hak tanıyorsam aynı hakların benim o ülkede bulunan azınlık vatandaşlarım bakımından da uygulanmasını ararım. Uluslararası hukukta da bu böyledir. Bizim Lozan'a yaklaşımımız, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Lozan'a yaklaşımı ve Lozan'dan anladığıyla Yunanistan hükümetinin, Yunanistan devletinin anladığı şey aynı değil. Bunu biz 12 Adalar sorununda da görüyoruz. Ege sorununda da görüyoruz. Yani pek çok defa hükümetlerin ilgili hükümleri kendi lehlerine yorumlamasıyla aslında ortaya çıkan problemler ve bunun üzerine doktrin geliştirmeleriyle ilgili çıkan problemler.
60'lara kadar Yunanistan buralara bizim varoluşumuzun temelini oluşturan haklarımıza pek dokunmuyor. Eğitimimiz tamamen ilkokullarda da, o zaman için 550 yıllık olan medresede de, diğer medreselerde de eğitimin ana dili, eğitim dili Türkçedir. Sadece 1930'larda çıkan bir genelgeyle efendim Yunanca dili diyor. Sadece Yunanca dili. Burada aldanmayalım. Eğitim Yunanca dilinde yapılır değil. Devletin resmi dili Yunanca'da mecburi olarak eğitilecektir der. Ve bu 1960'lara kadar böyle gider. Peki eğitim müfredatını ve materyalini, öğrencilerini, okulların işleyişini, camilerdeki yaşam tarzını, müftülüğü, imamlığı, vakıfları, mütevellileri, encümenleri kim belirler? Ahali kendi belirler. Muhtariyet makamında verilen bu anayasal hak üzerinden belirler. Ancak bugün geldiğimiz son nokta Encümenler okullara sokulmuyorlar. Tüzel mülkiyet kimin oldu? Benim okuluma ben encümenlik olarak sokulmuyorsam, okuldan kovuluyorsam buranın mülkiyet sahibi kimindir?
Buradaki maksat azınlığın dilini, kültürünü asimile etmek. 95'e kadar üniversite kapıları Yunanistan'da bize kapalıydı. Batı Trakya Türkleri gidip Yunan üniversitelerinde okuyamıyordu. 95'te fark etti ki Batı Trakyalılar Türkiye'ye gidiyorlar. İyi bir eğitim alarak geri geliyorlar. Dolayısıyla maneviyatları diri ve mücadeleye devam ediyorlar. Bunu kırmak adına o da bir cingözlük yaptı ve 95'te Yunan üniversitelerinin kapılarını bize açtı. Okullarımızın önünde Türk İlkokulları yazılı ve 307 tane okula sahibiz. Bugün geldiğimiz noktada okul sayımız maalesef 86'ya düşmüş durumda. Ekonomik krizle beraber Yunanistan okullarımızı kapatmaya başladı. Okullarımızı bize özerk olarak bugüne kadar gelmesinin yegane sebebi okullarımızı biz bir encümen heyetiyle yönetiyor olmamız. Maalesef Yunanistan çıkardığı bu yasayla
eğitimcilerle encümenin sözleşme yapma hakkını elinden alır. Kendisinin 2002'ye kadar belirlediği usuller üzerinden 2002'de çıkardığı tamimname ile yetki başkasındadır. Eğitimciler tamamen devletin tekeline geçer.
Bugün itibariyle bizim encümenlerimizin elindeki yetki sadece okullardaki mali durumları düzenlemeyle kısıtlı. Bu yetkileri de ortadan kaldırmak isteyen Yunanistan, yönetmelikle encümen heyetlerinin okullara okul saatinde girmelerini engellemeye başladı. Aslında hiçbir yasal dayanağı olmayan bu durum fiili olarak şu an var.
Bizim seçtiğimiz müftü caminin içinde gelen şahıs müftü kıyafetiyle geliyor. Bizim ona açık açık söylediğimiz net bir şekilde kıyafetini çıkar, normal bir vatandaş gibi bizimle birlikte namazını kıl. Ama bu müftü kıyafetiyle, bu dayatmayla, bu siyasi provokasyonla bizim aramıza gelemezsin. Bizim de ona çok açıkça sorular yönelttik. Senin hiç vicdanın yok mu? Aslında insan, Batı Trakya Müslüman Türk'ü Kendine bunu sorarak yola çıkmalı. Bizim burada reflekslerimizin ne kadar güçlü olduğu ve ne kadar bu mücadele yolunda inanarak hareket ettiğimizi ortaya çıkardı.
Lozan'dan sonra da imzalanan bazı hukuki metinler var. Doğrudan buradaki azınlık haklarıyla ilgili. Bu hukuki metinlerden ilki aslında genel konumuza da değinmesi itibariyle 1913 Atina Anlaşması. Müftülük statüsü ilk olarak bu anlaşmada düzenleniyor ve orada halkların kendi müftülerini tayin etme hakları kendilerine veriliyor. Şimdi tabii bunun neticesinde Yunanistan'da şöyle bir uygulama gelişti zaman içerisinde. Atanmış müftü ve seçilmiş müftü gibi bir uygulama var. Bu da şu demek, atanmış müftü doğrudan Yunanistan'ın merkezi hükümeti tarafından belirlenen ve oradaki azınlığın sosyal veya siyasi hakları ile ilgili söylem üretme veya talepte bulunma hakkının kendisine verildiğini düşünen bir atanmış müftü var. Bir de oradaki sosyal yapı içerisinde doğrudan ilgili camilerde oy atmak suretiyle seçilmiş müftümüz var.
Kısaca özet, devletin tayin ettiğini halk tanımıyor, halkın seçtiğini de devlet tanımıyor.
Bildiğim, hatırladığım kadarıyla 23 Ağustos 1991 tarihinde yine Cuma günü bu halk tarafından seçilen Mehmet Emin Aga müftülük makamındayken Yunan devletinin gönderdiği polis eşliğinde müftülükten atılıyor, uzaklaştırılıyor. Ama tabii böyle yerlerde sürünerek uzaklaştırılıyor. Ve o dönemde meydana gelen bu olay neticesinde azınlık ayaklanıyor, azınlık ayağa kalkıyor. Yürüyüşler, oturma eylemleri gibi eylemler yaparak uluslararası arenada bu yapılan haksızlıkları duyurmak için belirli eylemler yapmışlardır.
Yunan makamları bize kendi tayin ettikleri müftüleri kabul ettirmek istiyorlar, dayatıyorlar. Biz kesinlikle böyle bir şey kabul etmiyoruz.
1990'da artık atanmış müftülük durumu İskeçe'de ortaya çıkınca insanlar artık nikah kıymak için de oraya gitmemeye başladı. Boşanmak için de oraya gitmemeye başladı. Buradaki asıl tepki yine atanmış müftülereydi. Yani halk yine o atanmış müftüleri benimsemedikleri için halkın nezdinde hiçbir şekilde yerleri yok. Yani camide yerleri yok. Halkın yapmış olduğu, köylülerin yapmış olduğu veya cemaatin yapmış olduğu törenlerde hiçbir şekilde yerleri yok. İskeçe bölgesi hakkında konuşacak olursak 90 küsür cami var. Bu 90 küsür cami içerisinde sadece 2-3 tanesi atanmış müftülüğe bağlı. Geri kalanların tamamı seçilmiş müftülüğe bağlı.
Her şerrin altında çok büyük iyilikler var. Aslında çok iyimseriz, çok pozitif insanlarız. Bu sisteme, bize bu işkenceyi yapanlara aslında biz teşekkür ediyoruz. Neden biliyor musunuz? Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi, bizim birlikteliğimizi güçlendiriyorlar. Böyle bir kötülük yaptıklarını sanıyorlar. Ama bize büyük bir iyilik yapıyorlar. Sağ olun.
Bizim ecdadımızın bıraktığı epey bir vakıf eseri mevcut. Fakat belli bir dönem sonra, özellikle Cunta'dan sonra bu vakıf mallarımız, gayrimenkullerimize Yunan devleti kendi isteği doğrultusunda kendisinin tanıdığı ve kendisinin yönetebileceği bazı şahısları atamak suretiyle buradaki bizim bir anlamda dolaylı yoldan vakıf mallarımıza el koymuştur. Burada kalkıp yani Yunan hükümetinin işte biz demokratik davranıyoruz, dini özgürlüklere karşı değiliz, biz bu insanlara hürriyet veriyoruz gibi bu tür söylemler pek bunlar kabul edilebilecek, yani bizim azınlık tarafından kabul gören söylemler değil.
Normal şartlarda Avrupa Birliği demokratik ülkelerin birliği gibi adlandırılır, yansıtılır. Yunanistan 1981 yılında Avrupa Birliği'ne üye olmuştur. Fakat Batı Trakya Türklerinin gözle görülür en büyük sorunları Cunta'dan sonra 1981 sonrasında başlamıştır. Bunu da örneklemenin en güzel örneği daha doğrusu Batı Trakya Türklerinin kapatılmış tarihi dernekleriyle anlatmak mümkündür.
Batı Trakya Fenerbahçeliler Spor ve Kültür Derneği Yunan makamları tarafından kapatıldı. Dernek yönetimi kararı yargıya taşıdı. Türk dernekleri benzer uygulamalara daha önce de defalarca maruz kaldı.
15 Kasım 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildikten sonra hemen akabinde birkaç gün içinde bölge valilerinin dava açmasıyla Gümülcine Türk Gençler Birliği, Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği ve İskeçe Türk Birliği kapatılma durumuyla karşı karşıya kalmıştır. Üç derneğin de tabelaları indirilmiştir ki Avrupa Birliği anlaşmalarına göre, insan hakları koruma mekanizmasına göre herkes kimliğini açıkça ifade edebilir.
Maalesef Yunanistan bizim Türk olduğumuzu kabul etmiyor. Daha öncesine de dayanıyor. Bu dönem dönem okullardaki tabelaları değiştirerek olmuş. Dönem dönem derneklerimizi kapatarak olmuş. Biz de burada gençlerimize bu kimliğimizi aşılamaya çalışıyoruz. Kimliğin yanında insanın varoluşundan kaynak, varoluş sebeplerinden bir tanesi de dildir aslında. O dili de kaybetmemesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Burada devam eden, yıllarca süren ve hala da süregelen bir mücadele var. Bir toplumsal mücadele, bir varlık mücadelesi. Bu Batı Trakya Türk azınlığının mücadelesi ve azınlık basını da bu mücadelenin aslında ışık tutanı, bir anlamda sözcüsü, bir anlamda yol göstericisi.
Batı Trakya'da medya özgürlüğü, Yunanistan'daki genel basın baskısının da ötesinde Türk azınlığa yönelik sistematik bir sansür ve yıldırma politikasıyla karşı karşıya.
Ülke genelinde gazetecilere yönelik baskılar, casus yazılımlar, ekonomik yaptırımlar ve fiziksel tehditler konuşulurken Batı Trakya'da bu durum ayrımcı bir devlet politikasıyla daha da vahim bir hal alıyor. Millet Gazetesi olarak Türk azınlığın temel haklarının ihlallerini gündeme getirdiğimizde yerel ve ulusal otoritelerin hukuki, ekonomik ve idari baskılarıyla karşılaşıyoruz. Batı Trakya'da Türk kimliğinin inkarı, Batı Trakya Türklerine ait her şeyin inkarı demektir. Biz azınlık medyası olarak bu mazlum halkın insan hakları mücadelesini dünyaya duyurmanın mücadelesi içerisindeyiz.
Yani siz yazdığınız bir haberde veya bir yorum yazısını yazıyorsunuz. Akabinde hemen farklı internet sitelerinde, sosyal medyada hedef olarak gösterilebiliyorsunuz. İşte nedir? İşte Türk ajanlığıyla, Türk casusluğuyla suçlanabiliyorsunuz. Aşırılık yapmakla suçlanabiliyorsunuz. Aşırı Türk milliyetçiliği yapmakla suçlanabiliyorsunuz. Halbuki bunların hiçbirisi geçerli değil.
Atalarımız var, onlar da Türk ve biz hala Türk gibi düşünüyoruz, Türk gibi yaşıyoruz, Türk gibi giyinip kuşanıyoruz. Düğünlerimiz, merasimlerimiz, seremonilerimiz hepsi Türk kültürünün ürünleri. Siz Türk değilsiniz, Yunan Müslümanlarısınız demenizle o insanların öyle olacağını mı düşünüyorsunuz? Yani çok anlaşılması güç bir yorum.
Aslında Yunanistan'da, Yunan siyasetinde çok eski ve köklü bir partiyiz. Ancak ne yazık ki barajı geçip %3'lük bir antidemokratik baraj olduğu için bu barajı geçip meclise partimizden bir temsilci gönderemiyoruz ne yazık ki. Bizler %3'lük antidemokratik barajın tamamıyla bizim için konulduğunu biliyoruz ki bunu zaten itiraf edenler de oldu. 3 kez Avrupa Parlamentosu seçimlerine katıldık. 2014, 2019 ve 2024 yıllarında. Her üç Avrupa Parlamentosu seçiminde de birinci parti olmayı başardık. Rodop ve İskeçe illerinde, azınlığın yoğun olarak yaşadığı illerde yani, işte iktidar olan partileri geride bırakarak birinci parti olmayı başardık. 3 kez şunu kanıtladı, şunu gösterdi. Batı Trakya Türkleri, Batı Trakya Türk halkı hem davasına hem partisine sahip çıkıyor. Bu partinin Batı Trakya Türklerindeki gönlündeki yeri çok farklı. DEP Partisi'nin 3 kere birinci parti olmuş olması, işte Batı Trakya Türk halkının DEP Partisi'ne istikrarlı bir şekilde oy vermiş olması aynı zamanda şunu da ortaya çıkardı. Ne oldu Batı Trakya haritası DEP'in renklerine boyandığında 3 kere? Batı Trakya Türkleri şunu söylediler. Dediler ki işte kimliğimizi inkar ediyorsunuz. Bizlere haksızlıklar yapıyorsunuz. Var olan Lozan'dan doğan haklarımızı vermiyorsunuz. Biz, siz ne kadar inkar ederseniz etseniz de bizler Türk'üz ve bizim bize yaptığınız haksızlıkları biliyoruz. Bunları durdurmak için çaba göstereceğiz, mücadele edeceğiz. Bunu demiş olduk.
Türkiye'deki bazı akademik çalışmalarda Batı Trakya Türk toplumunu sadece bir akademik yazın üzerinden okumak gibi bir eğilim var. Ben bu eğilimin pek doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oradaki sahanın gerçekliğiyle buradaki okuma pek örtüşmüyor bazen.
Tabii her şeyi biz biliyoruz değil. Ne yazık ki biz yaşıyoruz. Bilmeyebiliriz ama yaşıyoruz.
Dolayısıyla ben umutluyum. Biz yüzyıllardan beri buradaydık. Biz bir yerden gelmedik. Buradayız ve burada kalmaya devam edeceğiz.
Aman avcı, Vurma beni, ben budan oy balam maralıyam. Aman avcı vurma beni, ben budan oy balam maralıyam. Hem maralı hem yaralı, avcı vurmuş oy balam yaralıyam. Hem maralı hem yaralı, avcı vurmuş oy balam yaralıyam. Bir taş attım suya düştü, sudan bir çift oy balam turna uçtu. Bir taş attım suya düştü, sudan bir çift oy balam turna uçtu. Benim gönlüm sana düştü, senin gönlün oy balam kime?